Merhabalar, sayfama hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bir çeşit kurabiye tarifi vermek istiyorum. Aslında İtalyan kurabiyesi tarifi, yani cantuccini. Umarım doğru söylemişimdir. Yani böyle çifte kavrulmuş kurabiye oluyor. İçinde bütün badem oluyor, limon kabuğu ve portakal kabuğu da oluyor. Değişik ama çok lezzetli bir kurabiye ve çok uzun ömürlü yani. Şimdi isterseniz yapımına geçebiliriz. Yoğurma kabıma 2 adet yumurta kırdım bütün halinde. Birinin de sarısını ayırdım üzerine sürmek için. Akını yoğurma kabıma aldım. Üzerine 1 su bardağı toz şeker ilave edeceğim. Yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar yumuşamış tereyağı. 1 adet vanilya şekeri. Şimdi bunları yoğuracağım biraz bir. Karıştıracağım yani yoğurmaktan ziyade. Evet, artık unumu ekleyebilirim. Şimdilik ben 3 su bardağı un eledim. Yeterli olacak mı bilmiyorum. Ve yarım paket kabartma tozu ekliyorum arkadaşlar. Normal ele yapışmayan kurabiye hamuru yapacağız. Biraz karıştırdıktan sonra limon kabuğu ve portakal kabuğumu ilave edeceğim ve yoğurmaya devam edeceğim. Artık bu esnada limon ve portakal kabuğumu da ekliyorum arkadaşlar. Evet, hamurum yoğruldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ele yapışmayan bir hamur oldu. Ben 3 su bardağından yaklaşık bir çeyrek un ekledim fazladan. Bu bana bu şekilde yeterli geldi. Sizde de az çok oynayabilir yani. Artık bu esnada 200 gram yani bir paket kabuklu badem ekliyorum ve tekrar yoğuruyorum bunları. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye 2 adet uzun şerit yapacağız arkadaşlar. Elimizle ilk başta hafif şöyle bir rulo şekli veriyoruz. Çok düzgün olmasına gerek yok. Çünkü daha sonra dilimleyip tekrar kızartacağız bunları.
Yaklaşık 2 santim kalınlıkta birini yaptım. Gördüğünüz gibi. Şimdi kalan hamurumu ikinciyi yapacağım. Artık üzerlerine yumurta sarısı süreceğim. Ayırdığımız yumurta sarısını. Fırınımı da ısıttım 180 derece arkadaşlar. Şimdi alt üst ayarda hafif kızarana kadar pişireceğim. İyicene kızartmamıza gerek yok. Üzeri kızardı mı yeterli olacaktır. Çünkü ikinci bir işlem yapacağız. Evet, 180 derece ısıtılmış fırına veriyorum. Hafif kızarana kadar pişireceğim arkadaşlar. Kurabiyelerimiz fırından çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzerleri kızardı. Bu bizim için şu an için yeterli. Soğumaya alıyoruz. Daha sonraki işlemleri göreceğiz hep birlikte. Şimdilik soğumasını bekliyoruz. Bu şekilde kızarması yeterli. Tam pişirmiyoruz. Kurabiyelerim soğudu arkadaşlar. Şimdi bunları dilimleyip tekrar yağlı kağıt serilmiş tepsime koyacağım. Şöyle birer santim kalınlıkta kesiyorum. Ve kestiklerimi hep şu yönde tepsime alıyorum. Çünkü kızaracaklar. İyicene kurumaları gerekiyor. Çünkü şu an hafif yumuşaklar. Fırınımı tekrar ısıttım. 200 dereceye bu sefer. Ve iyicene kızarana kadar, kuruyana kadar, kıtır kıtır olana kadar kızartacağız. Evet, kurabiyelerimin kızarmış hali de böyle arkadaşlar. Mis gibi kurudu. Tıkırtı duyabilir misiniz bilmiyorum. Yani hiç sert değil. Tıkırtıya aldanmayın. Yani hem gevrek hem içi böyle ısırınca ağızda dağılan türden bir kurabiye. Bademler de haliyle kavrulmuş oluyor, kızarmış oluyor. Nefis bir lezzet yani. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok kolay bir tarif. Mutlaka deneyin diyorum. Ve bir tarifin daha sonuna gelmiş bulunuyorum. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle.